Arkadaşlar merhaba. Arda bize burada büyük bir kavşak var. Bursalılar baba diyor biliyorsunuz. Kavşaktan nasıl dönülür onu gösterecek. Orta şeritten gidiyoruz. Sola sinyalini açıyor. Sol aynadan solunu kontrol ediyor ve sol şeride geçecek. Geçebilirsin Arda. Hızlan biraz. Heh. Burada ortada düz çizgi var arkadaşlar. Düz çizgiden önce sola geçtik. Kavşak içinde dönen kimse yoksa durmamıza gerek yok. Dikkatli bir şekilde en sola geçiyoruz. Ve sol şeritten sola sinyalimiz açık olarak Arda'nın elini de çekeyim. Fazla direksiyonu oynamadan şeridi ortalayaraktan burada sağını kontrol etti. Sağ sinyalini açtı. Ve sağını kontrol ederekten orta şeritten çıkıyor. Evet, gayet güzel. Teşekkürler Arda.
Rica ederim.
Şimdi bu kavşaklarda arkadaşlar düz gideceksek orta şeritten çıkmamıza gerek yok. Ortadan karşıya gideceğiz. Sağa döneceksek sağa, sola döneceksek sol şeride geçmeliyiz. Bunu da dediğim gibi düz çizgiden önce o şeride geçmeliyiz. Hepinize kolay gelsin. Kavşağa döneceğimiz için sola sinyalimizi açtık. Solumuzu kontrol edip sol şeride geçiyoruz. Kesik çizgide sola geçiyoruz arkadaşlar. Düz çizgide geçmek yasak. Burada hızımızı azaltıyoruz. Kavşak içinde dönen biri varsa yol onun şu anda boşaldı. Dikkatli bir şekilde en sol şeride geçeceğiz. Kavşağa döneceğiz. Sağdan gelen var mı diye göz ucumuzla baktık. Burada tekrar sağ sinyalimizi açıyoruz ve hala şeridimizi koruyoruz. Burada omuz bakışı, sağa bakıp orta şeritten çıkıyoruz.